Evet, Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Line T V olarak üreticinin ürettiği ürünleri, üreticinin sesi olarak ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz nokta iyi tarım uygulamasına sahip bir tarladayız. Kapya biberinin olduğu yerdeyiz. Kameraman arkadaşım Sedat Yoğurtçu ile birlikte kapya tarlasındayız. Evet, biber üreticileri sahaya indiler. Üretici şartlar ne olursa olsun üretmeye devam ediyor. Bursa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı Sayın Sadi Aktaş canlı yayında konuğumuz. Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz efendim.
Sizler de hoş geldiniz. Bugün Yenişehir topraklarındayız. Yenişehir e, Ovası'nda yetişen sebze çeşitleri çok fazladır. Gördüğünüz gibi bu ovada sürekli biber çeşitleri ve fasulye, hep sebzecilik yapmaktayız. Günümüzde hasatı yapılanlar fasulye, işte biber çeşitleri ve bugünlerde de kapya biberi. Kapya biberi Yenişehir'in Yolaren köyünde yoğunluk sağlar, üretimi fazladır. Komşu köylerimizde de aynı şekilde ama en yoğun Yolaren'dedir kapya biberi. Bunu Mayıs ayında araziye çıktık. Gördüğünüz sebzeleri Mayıs ayından itibaren köylü tarlada bugün hasatını yapmak üzere olduğumuz şu tarlaların bugüne kadar işçilerle, gübreyle, mazotla, masrafla bugünümüze geldik. Biz istiyoruz ki çiftçimiz para kazansın ve de kazanırsa üretir. Kazanamadığı takdirde üretimden çekiliyor.
Evet. Sayın Başkanım, yayın açarken ifade ettim, yayın öncesinde konuşmuş. İyi tarım uygulamalı bir tarladayız dedik. Tam olarak nedir efendim iyi tarım uygulaması?
Şimdi iyi tarım uygulamasını İl Tarım Müdürlüğü ve İlçe Tarım Müdürlüğümüz bir proje yaptı. Yoleren Tarımsal Kalkınma Kooperatifi de paydaşlarından. Burası Yoleren olduğu için buradaki üreticilerin çoğunluğu bu projenin içine dahil oldu. Buna atılan ilaç, gübre kontrollüdür. Yani insan sağlığına zarar verecek hiçbir şey yapılmıyor demektir. İyi tarımlı bir sebzenin kontrol altında olduğunu ispatlayan bir belgedir.
Evet. Sayın Başkanım, yavaş yavaş kapya için üreticiler sahaya indi. Yenişehir özellikle biberiyle adını dünyaya duyurmuş. Festivaller düzenleniyor. Kapya biberinde son durum nedir fiyat bakımından? Üreticinin beklentileri neler?
Şu anda da turfantı olarak on sekiz T L civarında hasatı yeni başladığı için devam ediyor. Ama e, bizi korkutan şudur. Bugün dolma biberi de çıktığında yirmi T L, yirmi beş T L'lerdendi. Bugün dört T L'lere düştü.
Bunu bahsettiğimiz sebzelerin on T L tarlada çiftçinin altına düştüğü zaman zarar ediyor demektir. İnşallah on T L'nin altına düşmeden hasat devam eder. Ama şu anda diğer biberlerimiz dört veya altı yedi T L civarında satışa girdi. Bunlar çiftçimize para kazandırmıyor. Çok yüksek maliyetlerde üretim yapıyoruz. İlacıdır, gübresidir, işçisidir. Geçen yıl iki yüz T L'ye çalıştırdığımız, yüz seksen T L'ye çalıştırdığımız işçiyi şu an beş yüz yirmi beş T L araçla taşıma ücretiyle birlikte çalıştırıyoruz. O yüzden bunun maliyetleri yüksek. Biz şu an itibariyle Temmuz yirmi tarihinden itibaren seksen dört milyonu bu sebzelerle doyuruyoruz. Ta Eylül sonu Ekim'in on beşine kadar Türkiye'nin bütün nüfusunu doyurmaya çalışıyoruz. İnşallah çiftçimiz bu ürünlerden para kazanır. Gelecek yıllarda da bu üretime devam ettirir diyorum.
İnşallah bereketli bir sezon olur. Efendim son olarak e, salçalık domatesde de sıkıntı olduğunu duyuyoruz. Birazdan gazeteci Harun Sak'la e, yine bir canlı yayınımız olacak da. Kısa bir salçalık domates ve normal domates fiyatları şu an itibariyle nedir?
Evet. Yenişehir bölgesinde sanayiye dönük salçalık domates üretimi azdır. İç piyasaya dönük üretim yaptığımız için altı T L civarlarında şu an e, hallere giden kasa kasalara seçmece toplanan domatesin fiyatı. Ama ne yazık ki geçen yıl salçalık domates üreten bölgelerimizde Kemalpaşa, Karacabey gibi yerlerde bunun fiyatı otuz üç kuruştan satın alınırken iki bin yirmi üç yılında bunun fiyatı iki buçuk T L'lere düştü. Sebebi de Türkiye'deki salça fabrikalarının üretiminin yüzde seksenini yurt dışına satmakta olduğu bildiğimiz halde yüzde yirmisi yurt içinde iç piyasaya satılıyor olmasına rağmen salçaya ihracat yasağı gelmiştir. Bu yüzden de fabrikalar vermiş olduğu taahhütleri bile almak istememektedir.
Bu da çiftçiye dolaylı yönden yansıyor, çiftçi zarar ediyor.
Tabii muhakkak. Geçen yılki fiyatlarda satmamız gerekirken maliyetlere göre biraz daha üstünde satacağımız yerde bu maliyetlerin yüksek olmasına rağmen düşük fiyatta satılması çiftçiye zarar açmaktadır. Derhal salçadaki ihracat yasağının kaldırılmasını talep ediyoruz. Bu konuyla ilgili Sayın e, eski Bakanımız Faruk Çelik'le görüştüğümde Sayın Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'le görüşme yaptılar ve bana mesaj olarak geri döndü ve telefonla da bununla ilgili bir rahatlatma sağlayacaklarını söylediler. Ama bugünlerde acilen bu rahatlatmayı bildirmeleri gerekiyor, yoksa üretim bitiyor, çiftçi de zarar ediyor.
Efendim çok teşekkür ederiz. İnşallah bereketli bir sezon olur.
Biz de tüm çiftçilerimize görüyorsunuz binlerce insan arazide hasat yapıyor. Bu sıcağa rağmen
Evet, biz beş dakika bile duramıyoruz şu anda bulunduğumuz noktada.
bu ben de diyorum ki çalışanlara, üretici arkadaşlarımıza, tüm çiftçilerimize bereketli bir yıl olmasını temenni ediyorum. İnşallah doğal afetler olmayan bir yıl geçiririz diyorum.
Evet, Bursa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı Sadi Aktaş'la birlikteydik. Kameraman arkadaşım Sedat Yoğurtçu en güzel kapya görüntülerini ekran başındaki izleyicilere aktardı. Satır aralarına bakacak olursak kapyada hasat dönemi başladı. Şu an itibariyle on sekiz T L'ye alındığını Sayın Aktaş ifade etti. Bir diğer sıkıntı var. Line T V ekranlarında ilk kez gündeme getireceğiz birazdan. Salçalık domatesde ihracat yasağı olmayı üreticiye zora soktu. Bursa Ziraat Odaları Bakanlık nezdinde görüşmeler devam ediyor diyoruz. Sözü tekrar Yenişehir'den Bursa'ya merkeze bırakıyoruz.